YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün size iki tane sayıyı çok kolay bir şekilde çarpabilmek için müthiş bir yöntem göstereceğim. Hemen geçiyorum. Diyelim ki birinci sayımız 13, ikinci sayımız 21 olsun ve bu çarpımın sonucunu merak edelim. Şimdiden siz isterseniz hesap makinesiyle sonuç alabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bakalım bizim formülümüz doğru mu? Şimdi bu yöntemde bu iki sayıyı farklı farklı ele alacağım. 13 için yani 1 ve 3. Bir, onlar basamağında 1, birler basamağında 3 var. Onlar basamağındaki 1 için şöyle diagonal bir doğru çekiyorum. Birler basamağındaki 3 için biraz boşluk bırakıyorum ve ona paralel 3 doğru daha çekiyorum. Şimdi geldik ikinci sayıya. Burada da onlar basamağında 2, birler basamağında 1 var. Onlar basamağındaki 2 için bu doğruların alt tarafına 2 tane doğru çekiyorum. 1 için de üst tarafına 1 doğru çekiyorum. Neredeyse bitti bu formül. Şimdi yapmamız gereken bu kesişim noktalarını hesaplamak. Bunu nasıl hesaplayacağız? Şurası bizim ilk basamağımız olacak. Şurası ikinci basamağımız olacak. Şurası ise üçüncü basamak olacak. Şimdi bakalım bu basamak 1, 2, 3 yerde kesişmiş. En sağda 3 olacak. Bu basamakta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yerde doğrular kesişmiş. İkinci basamak 7 olacak. Bakalım ilk basamakta 1, 2 yerde doğrular kesişmiş. Yani birinci basamağımızda 2 olacak. Demek ki neymiş? 13 çarpı 21 273 ediyormuş. İsterseniz siz bunun evde sağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu başka rakamlarla, başka sayılarla deneyeceğim. Ve biraz da zorlaştıralım bakalım. 15 çarpı 27 olsun. Ve bunun sonucunu merak ediyoruz. Neydi? 1 ve 5, yani birinci basamak için böyle, ikinci basamak için 1, 2, 3, 4 ve 5. İkinci rakam 2 ve 7. 1, 2, 7 için 7 tane çekeceğiz. 2, 3, 7. Evet, oldukça karmaşık görünüyor ama hala çok kolay. Dediğim gibi 1, 2 ve 3. Şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 34. 35 yerde toplam kesişmiş. Şimdi ben buraya 5 yazıyorum ve buradaki 30'un 3'ünü artı 3 olarak onlar basamağına ekliyorum. Şimdi onlar basamağını sayalım. 1, 2, 3, 15, 16, 17. Artı 3 dedik. Burası toplamda 20 yaptı. O zaman ne yapıyorum? Ben buraya 0 diyorum. Buraya artı 2 yazacağım. 1, 2. 2 tane de burada varmış. Şimdi neymiş? 0, 4 ve 5 yazıyorum. 4, 0, 5. 405. 15 çarpı 27 eşittir 405 arkadaşlar. İki tane sayıyı kolay bir şekilde çarpmanın yöntemini öğrendik. Doğrular yöntemiyle çok basit bir şekilde iki sayıyı çarpabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Başarılar dilerim.